Bu hafta Multiplayer olarak en beğendiğimiz puzzle oyunlarını sıraladık. 10 numara Profesör Layton serisi. Her bölümü sayısız bulmaca ve gizem barındıran Profesör Layton oyunları, adeta beyin jimnastiği yaptıran bulmacaları güzel hikayeler ve karakterlerle birleştirerek kısa sürede bağımlılık yapan bir seri haline gelmiştir. Yakın zamanda çıkmasına rağmen bir fenomen haline gelen Profesör Layton serisi toplamda 15 milyondan fazla satarak önemli bir başarı elde etti. 9 numara Brain Age. Brain Age içerdiği bulmaca varyasyonlarıyla beyninizi formda tutmak için oynayabileceğiniz en faydalı oyunlardan biridir. Alzheimer gibi rahatsızlıkları başlamadan önlemek amacıyla birçok nörolog tarafından tavsiye edilen oyun, verdiği rakamlarla bilimsel olarak zeka seviyemizi belirlemese de bizlere beyin gelişimi açısından oldukça yararlı egzersizler sunuyor. 8 numara World of Goo. World of Goo'da her bölümde gerekli sayıdaki Goo toplarını hedeflenen boruların içine yerleştirerek kurtarmanız isteniyor. Tabii bunu yapmak için Goo'ları birleştirip köprü, kule gibi çeşitli yapılar inşa ederek yerçekimi ve çeşitli arazi engellerini aşmanız gerek. Fizik kurallarının büyük ölçüde önem taşıdığı World of Goo, zor ama eğlenceli oynanışıyla en çok zaman harcatan puzzle oyunlarından biridir. 7 numara Lemmings. Mavi elbiseler giyen yeşil saçlı küçük yaratıkları güvenli bir şekilde çıkış noktasına ulaştırmaya çalıştığınız bu unutulmaz klasik, her biri çözülmesi gereken engellerle dolu özgün bölüm tasarımlarıyla puzzle oyunlarını sevenlerin vazgeçilmezleri arasındadır.
6 numara FEZ. Kafanıza taktığınız bir fes sayesinde 2 boyuttan 3 boyuta geçiş yapıp platform üzerinde 90 derecelik dönüşler gerçekleştirerek kendinize yeni yollar yarattığınız FEZ, son yıllarda çıkan en orijinal oyunlardan biridir. Bir hayli sevimli gözüken retro grafikler ve yaratıcı bir konsept eşliğinde sunulan bu güzel oyunu listemizin 6. sırasına yerleştiriyoruz. 5 numara Scribblenauts. İstediğiniz objeyi ekrana yazarak kullanabilmenizi sağlayan ve neredeyse düşündüğünüz her şeyi gerçekleştirebildiğiniz oynanışıyla hayal gücünüzün sınırlarını zorlayarak bulmaca çözmeyi farklı bir boyuta taşıyan bu orijinal oyun listemizin 5. sırasında yer alıyor. 4 numara Braid. Asla eskimeyen prensesi kurtarma hikayesini her bölümde farklı bir şekilde işleyen zamanı kullanma mekanikleri, şirin grafikler ve etkileyici müziklerle birleştiren Braid, oynayabileceğiniz en iyi puzzle platform oyunlarından biridir. 3 numara Limbo. Yarattığı inanılmaz atmosferiyle daha ilk saniyeden itibaren oyuncuyu içine çekmeyi başaran Limbo'da yönettiğiniz küçük çocuğun kız kardeşini bulmaya çalışıyorsunuz. Çeşitli tuzak ve tehlikelerle dolu ortamlarda ilerlerken karşılaştığınız zorlu bulmacalar oyunun eşsiz atmosferiyle birlikte unutulmaz bir deneyim yaşatıyor. 2 numara Tetris. Sadece puzzle türünün değil, genel olarak dünyanın en çok tanınan oyunlarından biri olan Tetris bu şöhreti sonuna kadar hak ediyor. Göz tembelliğine iyi gelen, hatta psikolojik travma sonrası durumlarda bile iyileşme sürecine katkı sağladığı tespit edilen Tetris, zihin gelişimine katkıda bulunan puzzle oyunları arasında en çok öne çıkan oyunlardan biridir. Ve 1 numara Portal. Oyunlarda bulmacalarla uğraşmayı sevmeyenleri bile bir şekilde kendine çekmeyi başaran Portal serisi, kurşun yerine geçitler ateşleyen silahımızla çözdüğümüz bulmacaları GLaDOS ve Wheatley gibi eğlenceli karakterleriyle kısa sürede büyük bir marka haline geldi. Son derece orijinal yapısıyla oyun dünyasına yeni bir soluk getiren bu başarılı seriyi listemizin 1. sırasına yerleştiriyoruz.
This next test is impossible.
Bu hafta sizler için en beğendiğimiz puzzle oyunlarını seçtik. Haftaya bir başka Top 10 bölümüyle görüşmek üzere.